Bana asi dediler. Sonları ölüm oldu.
Of of of, neler yapıyoruz, neler yapıyoruz. Adamım ha. Hop. 3 mü attın sen? 3 mü aldın sen? Korktum. Bak Allah belamı versin ki korktum. Yemin ederim size.
Direkt geri vites.
Kim titredi be? Nereye gittin? Bulursam perişan edeceğim ama haberin olsun. Salak. Ne yapıyorsun lan?
Oynamıyorum ya.
Mavi var mı? Mavi çok lazım. İle bir araya giriyorum arkadaşlar. Discord hesabımızı açtık. Şu an aktif. Gayet düzeni oturmuş bir şekilde. Sol taraftan size şöyle yukarıdan aşağıya odaları göstereyim. Rol alma kanallarımız mevcut. İstediğiniz oyunun istediğiniz rolünü, istediğiniz yayı, burcu, lane her türlü alabilirsiniz. Veya işte bulunduğunuz kümenin rollerini alabilirsiniz. Bu şekilde odalarımız var. Level permlerimiz var, oyun kanallarımız var, turnuva kanallarımız var ve farklı birkaç oyun artı müzik dinleme odalarımız mevcut. Herkesi Discord sunucuma bekliyorum. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün mid'de Diana oynuyoruz. Çok fazla isteyen olmuş. Artı olarak çok fazla isteyen olduğunu görünce direkt işime geldi. Neden derseniz Diana benim gizli main'im sayılır. Şöyle bir komplara bakalım. Karşımda büyük ihtimalle neler diyorsun sen? Mid Lucian artı bitkinlik bize birazcık sıkıntı çıkartabilir erken oyunda. Sonradan tek yer. Tabi erken oyunda çok fazla ezilmezsek. Genel kompa baktığımız zaman biz çok daha iyiyiz. Şöyle bir kendimizle adamı karşı karşıya alalım. Tabi oysa karşımızdaki bakayım. Ulan tutuştur girmiş yoksa MFM var ya, tamam.
Selamun aleyküm, adım Azrail.
Aleyküm selam, ben de Cebrail.
Yani farklı farklı hesaplardan toplasan bir 500-600k Diana'm var bu arada. Birkaç size ince ayrıntısını da göstere... Aha şeyler açıkmış. Ah, o yüzden alamadım o farmları. Şuydu galiba ayar. Okey. Yani ilk levellerde zaten farm almayı beklemiyorum Lucian'ın karşısında. Çok fazla manamı da harcamayacağım. Q'mu hani hem farmı alıp hem onu dürtebileceğim yerlerde harcamayı düşünüyorum. XP'ni alsak yeterli bizim için şimdilik. Gank gelir, bir şey olur veya bir hata yapar adam, direkt indiririz aşağı. İlk kan döküldü. Oo, bot erken kaybetti oyunu. Gayet güzel, tamam, bizde sıkıntı yapmaz bu. Şimdi karşıda çok fazla tank hero'su yok. Hani ben çok kasarsam bu oyunu 1v5 bile taşırım. Bir tek Garen'i eritmekte sıkıntı çekerim.
Rün olarak elektrik ver girdim abi. Neden öyle bir şey yaptım? Lane aşamasında güçlü olmak için ve karşının bir tık kırılgan olduğunu gördüğüm için yaptım. Hani normalde yenilmez giriliyor Diana'ya. Bu da ek bilgi olsun size. Ben lane'de güçlü olmak için yaptım bunu sırf. Ah, farmlar bir bir gözümün önünden gidiyorlar.
Gitti paralar. Ne yapayım böyle iş.
Bir fikir olarak aklımdan geçti ama onun da hani bana direkt kombosunu... Ah be. Ah be. Boşaltma gibi bir durumu var. Hani direkt boşaltır. Üstüne gittiğim gibi direkt Q, E, W ne varsa atabiliyor bize. Ah, şimdi ne attığı gibi. Geri dönüp farm'a vursaydım düz vuruşumu iki hitini daha alacaktım. O yüzden farmları feda ettim bir tık. Bu adam biliyor bu arada. İşini biliyor yani. Q deneyişleri falan güzel. Farmdan Q sektirme mevzusu var Lucian'ın, siz de biliyorsunuzdur. Ama onu öyle yaparsam ben de seni güzel bir hasarla dürterim. Gayet güzel. Tamam. İşte bu iyi oldu. Bu kötü oldu. Dengeledi. Yalnız ben bu kadar farm alamazsam, yani bu kadar sık bir şekilde farm alamazsam item de alamam, bu lane'de toplayamam kendimi. Bunu bir tık benim jungle'ımın bana yardım etmesi lazım diyeceğim de jungle'da orada can çekişiyor zaten. Bu yok.
O biraz dolanır gene gelir buraya.
Orada sana bir Q atamam. Range'imde değil. Manası ne durumda adamın? Manası da okey. Tamam. Böyle böyle abi. Q ata ata. Farmları kaçıracağız. Yapacak bir şey yok. Gayet güzel. Çok güzel bir hasarımız var. Bir dahakine komboma bu adam ölü. Bu adam zaten ölü bu arada.
Ne biçim vuruyorlar? Kaçın!
Hata yaptı. Bir geri adım onun ölmesine sebep oldu bu arada. Şöyle seriden lane'i itip direkt base atalım. Yani şunu da söyleyeyim. Aradaki farm farkından gerçi çok bir farm farkı yok. Adam da alamamış. Güzel. Hani farm farkından adam bana eşit bir şekilde gelir lane'e diyordum item olarak. Ama gelemeyecek. Şöyle tekrardan lane'e geldik. Biz 6 leveliz. Adam 5 level. Bir şeyler denenebilir. Hop. Ah. Ah. Güzel oynadı lan. Ya da ben mi kötü oynadım bilemiyorum. Ama güzel. Tamam. Bu adam lane'den düşer. Hemen bakayım bir. Gelirse yaklaşırsa bir EM bakıyor zaten. Ayda. Ah ulan. Hadi. Ah, ah, niye niye niye? Tamam. Master güzel geldi. Güzel takip etti. Yapacak bir şey yok bu tarz bir durumda. Tekrardan lane'e geldik. Adam base attı. Şöyle bir lane'i durduracağım. Şuradan iki tane farm kaybetse bizim için kârdır. Hızlı hızlı itsem burayı. Bota gidemeyeceğim zaten. Adamın farmları da bizim farmlar kuleye gidecek. Büyük araba var. Büyük araba minyonu var.
Kule onu alana kadar adam gelecek. Yani hiçbir şey kaybetmeyecek. Ama böyle yaparsanız en azından 2-3 tane minyonun XP'ni rahat kaybediyor.
Beni durduramazlar.
Bu tarz hani ince dokunuşlar sizi gerçekten lane'de öne geçirir. Adam az önce bizi kesti. Ama baktığın zaman XP hala ben öndeyim. Çok güzel. E'yi geri atması hatasıydı.
Güneş sizi kör etmiş.
Tamam Shyvana. Ne yapıyoruz kanka? Dive mı? Yok yok, istemiyorum dive. Senin en kaç saniye acaba? Tamam, farmı aldırtmadık. Bunu almaya gelecek. Gelemeyecek. Gayet güzel. Şimdi adam büyük ihtimalle Diana'yı biliyor. Hep Q'mu harcadığımda ileri adım atıyor direkt. Zaten yapması gereken bir şey. Şimdi ben size şöyle bir şeyden bahsedeyim abi. 1 pardon. 1 2 bu üçüncü vuruş. Ben genelde şöyle bir şey yapıyorum abi. 1 yapıyorum. 2 yapıyorum. Farmdan biriktirip üçüncüyle adama
Allah belanı vermesin seni.
Ne bağırıyorsun lan? Aşağı.
gidiyorum. Şöyle. Hani net en büyük hasarı bu şekilde bırakıyorsunuz. Artı elektrik patlıyor. Ama bunu büyük ihtimalle korkudan yaptı. Kanka SS atıp durma. Ben de kapışıyorum adamla, görmüyor musun?
Yardım et!
Şöyle şimdi bu adam base atacak. Lane'i seriden. Aa, base atmıyor. Okey. Benim ona dive için zorlayacağımı... Tamam, gayet güzel. Yapacak bir şey yok. Yapabileceğim en iyi şeyi yaptım. Artı Lucian hiçbir şey almadı buradan. O yüzden bizim için kar. Her türlü worth. Ve kaybettiği XP bakın yani. Bu arada Master'ın şu an bu yaptığı da çok büyük bir yanlış. Adamı gerçekten kendi adamını çok büyük XP'de düşürdü. Ha, burayı da itmesi lazım şu an. Onu da yapmadı. Tamam, benim için aşırı worth oldu şu an. Tekrardan geldik şöyle
Aleyküm selam lan Berkay orospu çocuğu ha.
karşımıza. Şu an geri bas. Tamam, gayet güzel. Garen'e bile nasıl bir hasar çıkarttığımı görüyorsunuz abi. İkinci E'yi niye atmıyorum? E, Q ve tek E ile gittiğiniz zaman E bekleme süresine girmiyor. Sana base attırmayacağım. Gayet güzel abi. Karşımıza kim gelirse gelsin. Tank falan şu an bana fark etmez. Çünkü şu an ben feed'im yani, bildiğiniz custom. Bir kere ölmüş olmamız hiç sıkıntı değil. Biz her defasında worth bir şekilde ayrıldık o kill'lerden. Şimdi sana şöyle bir atlasam. Senin o 600 gold'unu alsam. Sana da atlayabilsem keşke. Ama ya, siz ona devam edin abi. Güzel. Ben lane'ime gideceğim. Lane'imi iteceğim. Base atacağım. Pyke ne yapıyor orada? Pyke'ı keserdiniz.
Artık beni dışlamayın.
Abi kimi kessek başkası geliyor karşımıza. Çok değişik bir oyun. Böyle size bir mevzusundan daha bahsedeyim. Mesela seri seri kule almak istiyorsanız bir Q atın boşluğa. Saldırı hızı kazanıyor çar. Böyle yaptık. Tekrardan soloya yardımı deneyeceğim. Ama dakika yok. Dakika 14. Alacağım plate'leri ben bir alayım. Seri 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 hop. Aa, Darius 2v1 atmış. Çok güzel. Tekrardan Q spamlaya spamlaya kuleyi ne kadar hızlı aldığımı görüyorsunuz. Daha üzerimde herhangi bir item de yok yani öyle çok. Bir dahaki wave'de kuleyi bitiririz. Böyle üçüncü vuruş kuleye çaktık mı, bir tane de Q attık mı tamam abi. Gayet güzel. Bayağı kastık şu an. Hop. Aa, manamız yok.
Ben bulamıyorum hiç mana.
Burada bir base atalım. Bu saatten sonra gördüğüm herkesin üstüne koşacağım sadece. Evet, şöyle soloya doğru geldim. Build olarak ikinci item Zhonya'ya gittim. Bunun nedeni karşının full AD olması. Ne kadar önde de olsak late'i düşünmek lazım. Ve Garen bize yaklaşmaya bayağı korkuyor. Yaklaşamayacak.
Başka seçeneğim
1, 2. Şöyle üçüncüyle beraber. Oo, çok az vurduk ama bizim için hiç sıkıntı değil abi. Şöyle yaptım, seni de keserim. Tamam, gayet güzel. Seni ben... Hadi hadi. Abi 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 abi.
Abisinin amına koyayım lan.
Ben çok hatalı oynadım ben. Ama sıkıntı yok. Sıkıntı yok abi. Neye hatalı oynadım? Bütün skill'lerim cooldown'daydı. Adama sağ tık vurmaya gittim. Char'a biraz fazla güvendim. O kadar da değil yani. Adamın da bir şerefi var. 4 tane kill'i var.
Eyvallah, eyvallah abisi. Eyvallah.
O ne? O ne? Aa, harcadılar ya. Bana gerek kalmadı ki. Aa, kaldı. Vallahi kaldı. Geliyorum. Geliyorum. Geleceğim. Ayık, ayık. Burada ol, burada ol. Oğlum orada atma. Heh, burada at. Tamam. Ya Darius alacak onu. <laughs> Bir de ulti attı ya. Sapık herif. Oğlum çekil lan. Benimle beraber oynama lan. Lan siktir. Lan siktir.
Sen buradan, ben oradan. Sen buradan, ben oradan.
MF akıllı MF. MF var ya salak gibi dolanıyor. Farm falan da yapmıyor ama kill alıyor. Garip bir çocuk. Ay, aha. Aha. MF de orada. Geliyorum. Geliyorum. Garen ultisi yok. Darius'tan nefret ettim bu arada. Gerçekten beni çok sinir ediyor şu an. Benimle oynadığı için yani.
Tamam, gayet güzel. Kill'i biz aldık. Sen git red'i al lan.
Artık beni dışlamayın.
Oğlum bak bu oyuna iki taşıyıcı fazla. 7 4 1 tamam. Lan buradan. Quit at lan. AFK kal lan. Bakın şimdi MF ne yapıyorum. Yetişirsem inşallah. Yetişemeyeceğiz. Pyke'a gidelim. Pyke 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 Pyke. Gel lan buraya. Sen de gel lan buraya. Yatın lan aşağı. Oğlum delirtmeyin lan beni.
Kapat lan bilgisayarı, siktir git yat.
La tryhard mı olalım? Base. Tekrardan şöyle Garen kardeşimizin karşısına geldik. Bir tık geri çıkacağım. Sustur var üzerimde. W'sunu da harcadı. Hop geri gireceğim. Bir daha çıkacağım. Hop yat bakalım. Neden bu şekilde safe oynadım? Yani sürekli Q, E, W yaptım. Ama tek E attım. İkinci E atsam bu kadar seri, bu kadar fazla hasar çıkartamazdım. Sizin de aklınızda olsun abi. Mesela uzun süreli trade, mesela bir tanka giriyorsunuz veya uzun süreli bir trade atacağınız birine dalıyorsunuz. Q, E, W yapın. İkinci E'yi atmayın. İkinci E'yi ne zaman atıyoruz? İkinci E'yi Q tekrar gelince bir daha Q atıyoruz adama. Bir daha E atıyoruz. Yani ikinci Q'dan sonra iki tane E atarsak toplamda 3 E atmış oluruz. Ama ben direkt Q'dan sonra iki tane E mi atarsam 11 saniye bekleyeceğim. Q kaç saniye? 4 saniye. Q yaptım. Bir tane E attım. Bir daha Q'yu bekledim. İki tane daha E attım. Mantık bu.
Beyin bedava. Beyin bedava.
Lucian. Öyle şekil şukul hareketler yapma kankam. Ah. Ah, niye buradan gitmedin? Gel lan buraya. Seni yakalar mıyım? Seni bir yakalarsam var ya. O da biliyor, o da. O da biliyor. Ona neler yapacağımı biliyor. Öyle yok öyle. Bak itemle. Ya oğlum. Ya. Aha. Of. Of.
Bismillah, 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 bismillah.
W. Ah. Oo. Böyle bir eşin ultisi nereye gitti? Gidiyor bak, gördünüz mü? Şuralarda bir yerde şu an. Aramıyor mu alsak ya? Garen'e geliyorum, Garen'e. Garen manyak çıktı abi. Sürekli split atıyor adam. Adamın nicki Garen mi? Ground Force. Hız ver hız. Hız ver hız. Hız ver hız. Adam korkuyor artık bizden.
Lan gitti kule ya. Geldik. Kanka. Sana bırak, sana atsın her şeyini. Sen ulti basarsın kendine zaten. Gayet güzelsin. Sen alma ama kili, tamam mı? Aman diyeyim. Çok iyi. Uy, oyun daha 27-26. Çok çok güzel ya. Biz bu oyun var ya neler neler yapacağız. Korktum. Bak Allah belamı versin ki korktum. Yemin ederim size.
Direkt geri vites.
Kim titredi be? Nereye gittin? Olursam perişan edeceğim ama haberin olsun. Salak. Ne yapıyorsun lan?
Oynamıyorum ya.
Mavi var mı mavi? Çok lazım. Var ya lan üstünde. Böyle. Bilerek gitmiyorum abi. Eşit kalsın oyun. Diyeceğim de bu Darius da bir tık sıkıntı ya. Oo. Kanka ne yapıyorsun? Allah aşkına. Bana bir söyle sen ne yapıyorsun? Bunlar kendine deliliğe mi uğruyor lan? Şöyle bir Garen'e tekrardan gidelim. Bakalım Garen tekleyebiliyor muyuz? Gerçekten bunu merak ediyorum şu an. 13-3-3 dakika 23 saniye 33. Yakaladınız mı? Geldim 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 geldim. Garen sana ölüm getirdim kanka. 3 level diff yemişsin be. Hoppa. Bir geri çıktık. Dediğim taktik size. Şu an ultimi atabilirim. Şöyle bir daha bak. E'mi hala atmıyorum. Bir dahaki Q'da 2 tane atacağım. Hop. He, Q yemedi olsun. Tamam. Adam zaten çok geride olduğu için bunlara gerek kalmıyor. Pyke 3'te 3 attı. Gayet güzel. Çok güzel. Ben böyle her oyun sürekli takımım yenildikçe, kaybettikçe, birileri öldükçe bizden çok güzel falan yapıyorum da. Ulan ne hain adamım ha. Hop. 3'te 3 mü attın sen? Sen 3'te 3 mü aldın sen? He? Al bakalım sana 3'te 3. Şimdi kim var kim var? MF. O ne? Hop. Ya at bakalım, MF'ye gidelim şimdi. MF'yi de bir yatıralım.
Bana asi dediler. Sonları ölüm oldu.
Of of of, neler yapıyoruz? Neler yapıyoruz? Ah. Çok güçlüyüm. Çok güçlüyüm.
Abi kim bana Diana çek dedi? Yapmayın işte, adamlara zulüm ettirmek zorunda durumunda kalıyorum ya. Mutlu oldum şu an, öyle bir tek attım ki adama. Ayık ister misin ha? Tadına bakacak mı kankam? Aa, ne oldu lan öyle? Hop. Tamam, gayet güzel. İnce bir dodge'un ardından kardeşimize bir tek atalım. Aa, bu beni keser. Bu beni keser. 5 level diff var, kaçma lan falan diyorsunuz şu an içinizden, biliyorum da. Kaçmıyorum zaten oğlum. Ah ah ah, hayır. Hop. <laughs> Durdurulamaz mı oldun Chen? Chen durdur. Ananı. At bakalım. Hop. Yemedi. Benim daha W'm var Garen kardeş. Geri bas yani. Canımı sıkma benim. Ben şöyle bir döneceğim. Hadi hadi. Darius'u indirin. Darius'u indirin abi. Darius'u indirin Darius'u. Çok iyisiniz. Gelmiyorum bilerek. Toplama gaming. Toplama gaming. Hop. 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 Hadi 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 Q. Aa. Neyse. Neyse. Aha. Sen bir yat bakalım. Garen tekliyoruz abi. Garen tekliyoruz ya. Böyle bir şey var mı? 18 levelim. Bana en yakın adam 15 level abi. O da bizim takımla kasmış olan adam zaten. Of of of.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
<laughs> Kurumuş boğazım.
Bir gün.
İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum.